Sonra neler yapmamız gerekiyor hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağız. Afet nedir dediğimizde gündelik hayatımızı aniden oluşan ve gündelik hayatımızı afet anında ve afet sonrasında yapmamız gerekenler hakkında kısa bir dağıttığı gibi bir afet çantası olması gerekiyor. Bu afet çantasının içerisinde neler varmış?
Çok önemli. En önemli organlarımızdan biri, korumamız gerekiyor. Oraya alacağımız en ufak bir darbe bize büyük zararlar verebilir. Kafamızı koruyup diğer elimizle sağlam olan sıramızı tutup, tamam mı? Eğiliyoruz. Sizinle beraber çök kapan tutun yapacağım. Tamam mı? Evet, şimdi deneyelim. 1, 2, 3. Çök kapan ve tutun. Bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Depremin bitmesini, sarsıntıların kesilmesini bekliyoruz. Evet, şimdi size birer tane
Bildiğimiz zaman annemiz, babamıza ve kardeşlerimize paylaşacağız değil mi? Bu öğrendiğimiz bilgileri onlara da aktaracağız ve afet anında doğru davranışı sergilememiz lazım bizim. Yıkılma daha erken gerçekleşir. Yapmamız gereken sakin kalmak, çök kapan tutun pozisyonu yapıp beklemek ve sarsıntının geçmesini beklemek. Bu doğru davranışı sergileyeceğiz.
Pencerelerden uzak durun. Deprem anında hayat üçgeni oluşturabileceğiniz alanları
Binalarımız da sağlam. Başka ne oluyor?
Çatlayabiliyor ya da
Sağlam yapmak gerekiyor binaları, değil mi?
Eşyalarımızı sabitlememiz gerektiğini babamıza, annemize.
Var mı ya? Evet. Peçetem de varmış. Başka?
Yiyecek, yedek
Yiyecek mi?
Yedek kıyafet.
Yiyecek mi?
Hayır, yedek İlk yardım.
Bozulmayacak yiyecekler olmalı. Bozulmayacak yiyecekler.
Çöp.
Bir tane çöp poşeti olmalı. Değil mi? Bir de yağmur yağarsa ıslanmayalım. Ne yapalım? Yağmurluk. Yağmurluk.
Deprem. Deprem tehlikesi.
Koruyarak duvar dibinden tahliye.
Ülkemiz bir deprem ülkesi değil mi? Bunu her okul saatimiz içerisinde, ders saatimiz içerisinde de bu depremler gerçekleşebilmekte ve bizler buna hazırlıklı olmalıyız. Lazım. Anlaştık mı?
Geleceğiz, toplanma alanlarımızda sıraya geçeceğiz. Bunu unutmayalım.
Teşekkür ediyorum. Eğitim şubesinin görevleri ilimizde Sayın Valimizin koordinesinde tüm okullarımızda ana sınıftan başlayarak sınıf bazlı temel afet bilinci eğitimleri vermekteyiz. Bunun dışında eğitim sonrası öğrencilerimizle birer tatbikat gerçekleştirmekteyiz. Yine bütün kamu kurumlarımızda çalışanlarımıza yönelik temel afet bilinci ve yangın farkındalık eğitimleri gerçekleştirerek eğitim sonrasında bir yangın tatbikatı uygulaması gerçekleştirmekteyiz. Yine 2024 yılında bizler Sayın Valimizin talimatıyla 7 ilçemizde kapı kapı modeli dediğimiz eğitim metoduyla bütün ilçelerimizdeki kamu kurumlarımızda, okullarımızda, sokaklarımızda, apartmanlarda, kahvehanelerde, iş yerlerinde vatandaşlarımızı tek tek toplu olarak bilgilendirmeler gerçekleştirdik. Broşürler dağıtıldık temel afet bilinci hakkında. Yine 2025 yılında başlattığımız damla modeli dediğimiz, yani bireyin önce kendisinden başlayarak, ailesinden başlayarak eğitim verdiği, daha sonrasında akrabalarına, komşularına temel afet bilinci eğitimlerini gerçekleştirmekteyiz. Bütün okullarımızda, ilçelerimizdeki bütün okullarımızda bu eğitimleri gerçekleştireceğiz. Belirli bir tarih aralığında bu eğitimlerimizi sürdürüyoruz. Başladık. 2026 içerisinde yine bahar döneminde de bu eğitimlerimiz tekrarlayıcı şekilde eğitimlerimiz devam etmektedir. Evet, eğitimin sürdürülebilirliği çok önemli. Özellikle afet bilinci bir süreklilik isteyen bir süreçtir. Bunun sürekli tekrarlanması lazım. Bireylerimiz, ailelerimiz, öğrencilerimizi, bütün vatandaşlarımızı afet bilinci hakkında bilinçli olmaya davet ediyoruz.
Tamam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Akşam eve gittiğimiz zaman annemiz babamıza bu bilgileri ileteceğiz, tamam mı?